Yayını beğenmiş. Ya bir yayını beğenmemiş, şey yapmış. Takip etmiş, teşekkür ederim. Abi oyunda kamp, askeri, tokatçılar, tokatçıdırlar. Bu oyun niye bu kadar boş? Bakalım be hocam. Oğlum çevrilmiyor. Tam boş da yani sıkıntı yok. Devam. Abi eğitim of hocam. Abi e, e, general abi, general abi, general abi. Abi, abi ben de paşa olacağım abi, ben de paşa olacağım. Büyü, büyü- büyüdüm, büyüdüm abi. Erdem. Abi sen beş yüz bin abone abartma ama o kadar ne yaptık? Yani aslında büyüttük. Bazı işlerimizi büyüttük yani. Ama o kadar değil. Abi bu sen misin? Sen sen misin? Ben ben miyim? Ben Erdem'im. Benim adım Erdem. Abi paşam, pasam. Abi ne, nereye gidiyorsun? Paşa. Ben ne olacağım? Ben de paşa olacaktım. Oğlum kim geldi? Paşa mı lan şu?